Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Bay Yanlış dizisinin bir bölüm fragman 3. bölüm ile sizlerleyiz. Bay Yanlış dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Özgür ve Ezgi karakterin birbirine bakışları bile aşkın öyle uzun süremeyeceğini anlatmaya yetiyor. Dizide Can Yaman ve Özgü Gürel ikilisi ikinci kez buluşmuş oldu. Dolunay dizisinde enerjileri beğenilen ve uyumları da çok başarılı sonuç veren ikili Bay Yanlış dizisinde yeniden bir araya geldi. Ezgi'nin ilişki konularında başarılı olmadığını gören Özgür kendisine ilişkiler konusunda mentorluk yapmaya ve Ezgi'nin hoşlandığı erkeği elde etmesi için ona taktikler vermeye başlar. Ezgi ve Can Özgür arasında tezlikle dizini ekranda görecekler. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.